Burası dünya ve biz artık çok sıkıldık. Alıp başımızı sana gelmek istiyoruz. Sana gelmek, orada kalmak istiyoruz. Çok unuttuk, hatırlamak istiyoruz. Başımızın okşanmasını, gözyaşımızın silinmesini, kolumuza girilmesini istiyoruz. Yağmurunu ve meleklerini yeniden istiyoruz. Rüzgarın sesini, ırmağın sesini, dağların da denizlerin deniz. Kadınların kadın, çocukların çocuk. Erkeklerin erkek, ekmeğin ekmek olduğu bir dünyayı yeniden isterken seni istiyoruz aslında. Bunu söyleyemiyoruz. Her yer gece, çok gece. Ve biz meleklerini istiyoruz Rabbim. Çok yenilik yetmez mi? Bir bankanın önünde, bir koltuğun altında, bir ziyafetin ortasında, bir günahın tenhasında. Büyütüp durduk siyah. Gece, gece, gece. Her yağmur tanesini bir melek indirirken yeryüzüne, her yalanı yüz şeytan taşıyor olabilir mi? bilmiyoruz. Çünkü birincimizi içerken binlerce yılın karmaşık şurubunu kameraya bakıp kalabalık şeyler söylemek ve gülümsemekle meşgulüz şu an. Sonra oturup düşüneceğiz bütün bu olanları. Yusuf'u düşüneceğiz. Yakup'u, Musa'yı, İsa'yı düşüneceğiz. Nuh'u ve öbürlerini ve Efendimiz'i. Kuyular, kuyular, kuyular kazdık Bir nefes üflemen için yeryüzü bataklığında sazdık Kestik kendimizi deldik, yaptık Sonra sana değil dünyaya aktık Dünya ki mescittir, biz onu otel yapmışız Kalktık ki yenilmişiz, değişmişiz, azmışız Bir sızı kalmış içimizde başka şey yok Bu sızıdan yol bulup kapına dayanmışız Bir çocuk oyuncağını alamamış Bir kız sevdiğine saramamış. Bir anne yıllardır kolları açık bekliyor oğlunu Bir adam paramparça, bir çift göz için biri ekmek götüremem evine, birisi aç. Birimiz dünyayı kurtaracak, birimiz yarını. Birimizin aklı tutuşmuş, yanıyor. Birimiz bomboş, kalbine bakıp birini anıyor. Birimiz ayrılığın ilk günü gibi her akşam kanıyor. Birimiz kıyametin koptuğuna inanıyor. Birimiz çekip gitmiş yeryüzünden Ellerini hala açık sanıyor Geldik işte Bunlar Bunlar ellerimiz Açılmış bak bilirsin ne diye Ki bilirsin biz bu ellerle neler işledik Burası dünya şu biziz Bunlar da ellerimiz Öyle açık, öyle acemi, öyle boş Öyle mahcup, öyle dalgın, öyle boş Öyle boş Senin değil mi hepimiz? Senin değil mi her şey? Alırsın kimene verirsin kimene Ve bu açtığımız eller senin değil mi? Senin değil miyiz hepimiz Rabbim? Bir yıldız, bir ağaç, bir bu tanesi kadar. Kim kime gidelim? Yaralarımız var kime Sıcak bir şey arıyoruz kime Merhamet istiyoruz kime Bağışlanmak istiyoruz kime gidelim Sorumuz ve cevabımız sen değil misin Yorgunuz, kaybetmişiz Dalgınız, kırgınız, küsmüşüz Bu çocuklar birer birer kaybolurken Sisler içinde kime gidelim çok yürüdük yollar kayboldu Yol olduk sana geldik Ne getirdin deme bize senden başka neyimiz varsa O bizim yolumuzdur Geldik işte Bunlar ellerimiz, bunlar da ellerimizin büyük boşluğu Beş duygum harap Altı yönüm harap On parmağımda On acı yarap Denize dalan bir testi Nasıl tahammül etsin suya Fırlattın beni dünyaya Yeniden al kucağına Çağır beni yeniden Bu zaman çöpünü kasırgada bırakma Büyük bir kapının önünde Bir karınca vurmuş kapıyı bekliyor Kapı açılacak Yoksa niye var Rahmet örtecek günahı Geride kalacak gazabın adımları Duyulacak büyük bahçenin o büyük şarkıları Sunulan şarabı çekinmeden içeceğiz Görüneceksin durmadan kendimizden geçeceğiz Görüneceksin her şeyimizde sana göçeceğiz başımız yerde Açtık elimizi sevgilinle birlikte Bize bak çekip çıkalım uçurumlardan Bize bak çıkalım dünyanın bütün kulluklarından Parçalansak al bizi bir daha Ayırma evinde uyuyalım Yabancıysak dost ol bize senden ayrılmayalım Elimiz Açık Başımız Ve Ruhumuz Secdede Durmuş Bekliyoruz Sevdiklerin Aşkına Sevenlerin Aşkına İnşira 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 Ayetin Değil Mi Senin Ya Allah Ayetin Değil Mi Senin Ya Allah